Spatiyel referanslara kullanıcı tarafından girilen bir sayısal veriye veya ilgili sınıfın veri tabanındaki nitelik bilgileri dahilinde tampon bölge tanımlanabilir. İşlemlere başlamadan önce örnek uygulama için fay hattı N C Z dosyasını aktif projeye yükleyelim. Örnek olarak Türkiye üzerindeki diri fay hatlarının bir kilometrelik genişlik ile kapsayacağı alan hesaplatılarak tampon bölge oluşturulabilir. Bu işlem için Araçlar menüsünden Referans Yöneticisi işlemine girilir. Tampon bölge oluşturulmak istenen fay hattı referansı üzerinde fare sağ tuşuna tıklanır. Açılan menüden Özellikler işlemine girilir. Referans özellikleri penceresinden tampon sekmesine geçilir. Tampon sekmesi üzerindeki tampon alan aktif kutusu işaretlenir. Ardından oluşturulacak tampon alanı belirlemek için sağ tarafta bulunan üç nokta butonu yardımıyla sınıf özelliklerine girilir. Buraya sayısal değer yazılabilir veya veri tabanından istenilen bilgi getirilebilir. Tamam ile işlem bitirilir. Girilen veya seçilen nitelik değerlerine bağlı olarak program ilgili sınıfın grafik verisi üzerinde tampon bölge oluşturacaktır. İşlem sonucunda Türkiye üzerindeki diri fay hatlarının bir kilometrelik çevresinde tampon bölgeler oluşturulmuştur.